Şu kedilerin tatlılığına bakar mısınız? Kırlent kılıfı. Şurada da var. Kedisi olanlar. <laughs> Buradan alabilir. Şu kırlent kılıfları ne kadar? yirmi beşmiş. Ay, şu çok tatlı. Bizim Pikachu diye bir kedimiz vardı. Ona benziyor. Scottish Fold cinsi bunun. Kulakları şöyle düşük oluyor. Heh. Şöyle düşük kulaklı olanlar Scottish Fold deniyor. Fold kıvrık demek. Kıvrık kulak. yirmi beş lira iyi bence. Şöyle genel olarak göstereyim. Bunu da shorts çekiyorum. Şu ilginçmiş. Şöyle yapraklar var. Deniz manzarası sevenler. Louis Vuitton'cular. Şu köpek çizgi filmi hatırlıyorum. Spagetti diyorlardı. Sürekli öpüşüyorlardı yerken. Şurada yılbaşı için olanlar var. Ve mozaik gibi olanlar var. Daha evlilikler var. Şöylece. Şöyle Coco Chanel, kelebek. Şu Coco Chanel'ler güzel. Burası böyle.